Türkiye'nin en yakışıklı iki erkeğin, yani en yakışıklı iki erkek, şimdi diğerleri alınır. İki erkeklerden ikisinin, <laughs> değil mi?
İki erkeklerden biri.
İki erkeklerden ikisinin. Yani sesi bir şekilde sessiz dinlemesi.
Evde oturup melankolik bir şekilde.
Şu an D M kutunuz olur herhalde diye düşünüyorum.
Ee, yani nefessizim diyenler var, kederliyim diyenler var.
<laughs>
Ne yapalım? Aynen öyle.
Evet, çok güzel ya.
Milyonlarca kız o arabada olmak isterdi herhalde.
Öyle isterdi ama işte biz dışarıdan öyle zannediyorlar hayatımızı da gördüğün gibi oturup böyle sessizim, nefessizim.
Değil mi?
<laughs> Gayet böyleyiz yani, dışarıdan göründüğü gibi değil.
Canan'ın dediği gibi ah canım.
Ah canım.
Ay, kıyamam sana.
Allah başka dert vermesin değil mi?
Kıyamam.
Aynen öyle.
Ya şey de çok güzel değil mi?
Tabii tabii.
Eskiden işte sanatçılar hep böyle polemiklerle, kıskançlıklarla falan anılırdı. İşte herkes birbirinin sahnesini engellerdi. Öyle rivayetler vardı, biliyoruz hepimiz.
Çok güzel yere.
Ama şimdi yeni nesilde bu yok sanki.
Evet, hiç çok güzel.
Ya çünkü herhalde ben, gerçi kendim için söylüyorum, ben bazı şeyleri hep nasip olarak görürüm, görürüm hayatımda.
Herkes birbirine çok destek oluyor.
Ee, ve uzayan kol hep bizden olsun yani, onun nasibiyse o olsun, benim nasibimse benim, bu, bu çok güzel bir şey.
Ne güzel, ne mutlu bir bakış açısı.
Onun için bence yardımlaşmak zaten dünyayı güzelleştiriyor diye düşünüyorum.
Çok
Burada
Aynen öyle.
doğru.
da ince bir mesaj <laughs> verdim ama.
Evet.
Evet, ben, ben mesajımı çok güzel bir şey söyledim.
<laughs>
Değil mi Canan? Yani e, şey senden sonra da birçok ne kadar ne mutlu değil mi? Mesela üzülüyor musun şu anda? Bence çok mutlusun değil mi? Senin olayından sonra şu anda o kadar çok keman çalan ve o kadar çok sahneye kendini kemanla atan ve o kadar çok performans sergileyen isim oldu ki.
Ne kadar Ya benim amacım zaten oydu ki.
Oydu.
Yani Türkiye'ye geldiğimde e, ilk elektro kemanla e, çıkan benim ve de benim amacım zaten hani ünlü olayım, tanınayım falan hiçbir zaman olmadığı gibi.
Tek, tektin. Ya da tek başıma kalayım derdin değil.
Yok yok hiçbir zaman yani e, ve de gerçekten e, görüyorum ki birçok kişi e, çünkü hep şunu şu denirdi, piyanoyla başlasın, keman zor. Şimdi artık e, bu bakış açısı değişti. O yüzden de çok mutluyum ben kendi adıma. Yani bunu
Harika.
İlk başlarda size de demişler ama.
e,
Yani çok zor kemanla kemanı bu kadar iyi tanıtmak.
Ama ne güzel, sözünüzü kestim.
tabii.
Herkese kulağını tıkayıp kendi istediğinizi yapınca burada.
Tabii.
Ben de ona inanıyorum her zaman.
Tabii. Şimdi Mayıs ayında bir TEDx konuşmam olacak. E, o TEDx konuşmasında da zaten e, bunu söyleyeceğim.
Türkiye'de mi?
Yani e, Türkiye'de e, bir şeye gerçekten inanıyorsanız, anneniz, babanız, e, aileniz, hocalarınız, şu bu tabii ki e, bakış açılarını dinlemek lazım ama gerçekten inandığınız şeyi ne olursa olsun o ateşiniz sönmüyor.
O zaten içinde kalıyor senin.
Evet, evet.
Yani o çıkartmak istiyorsun.
Yani senin o şu anki yaptığın müzik gibi.
Aynen öyle.
Biraz önce konuştuk, evet hep müzik vardı zaten içimde dedi.
İçinden taşıyor.
E, aynen öyle. Yani benim de bunu tanıtmak, e, mesela ben klasik müzik sanatçısıyım normalde ve beş yaşından itibaren bütün hayatım Batı klasik müziğiyle geçti.
Aynen öyle.
Fakat içimde hep, şimdi İtalya'da doğdum, Babam Amerikalı, annem Türk, e, dedem Elazığlı, anneanne tarafı Gürcü, e, babam Amerikalı ama dedelerim İsveç'ten gelmiş falan.
Dünyalı yani.
Düşünsene ya, <laughs> dünyalı.
<laughs> Dünyalı diyor.
<laughs> Ya şimdi içimde o kadar çok e, genler, müzik genleri var ki bunu sadece bir müzikle e, kısıtlamak Bana hani içimi açmak zorundaydım. E, ve de şu anda yaptığım şey de sahnemde e, işte klasik müzikten e, Barış Manço'ya, işte Çigan müziğinden Türk sanat musikisine, arabeskten tangoya her şeyi yapıyorum ve bu beni mutlu ediyor.
Süper. Canan söylemeyi hiç düşündün mü?
Çok söyle dediler. Hatta söylediğim zaman da hani bazı sahnelerimde e, gaza gelip <laughs> söylüyorum. Ondan sonra ama şöyle oluyor. Canan Hanım kemanı boş verin siz söyleyin. <laughs> O yüzden de hani
Aa,
Önüne geçmesini istemiyorsun.
önüne geçmesini istemiyorum. Çünkü birçok sanatçımız var şarkı söyleyen e, ve de çok başarılı olanlar. E, ben benim e, yaptığım iş keman, hatta dizi filmlerde oynama teklifleri geldi, başroller geldi, şarkı geldi, o geldi, bu geldi. Ben ama dedim ki ben e, yaptığım işte nereye gidersem benim amacım bu.
bravo. Harika.
<laughs>
Peki esas şey çok zor bir e, müzik aleti. E, hem yani çalarak ikisi bir arada oluyor mu?
Bayağı.
Yani şu hareketi yaparken de şarkı
ee,
Söylemek.
söyleme ihtimalin var mı?
e, şarkı söyleme ihtimalin var. Hatta ben dans da ediyorum.
Evet.
Benim dansçılarım var, koreografili dans ediyoruz.
Combo yani. Bayağı combo, helal olsun.
<laughs>
Ben gitarı çözene kadar benim ellerim düğüm olacak neredeyse.
Ben ben iki işi bir arada yapamayanlardanım da o yüzden de ben bir de şunu düşünüyorum.
Helal olsun çalıp söylemek. Telefonla...
Keman ya.
Ya.
Yani bir, bir şey, o arada onun şeyini kaçırabilirsin. Bir de sözü... Ka- Hmm.
Ama kadınlar biraz çok yönlü ya. Hepsini bir arada yapabilirler.
Ha, burada,
Değil
<laughs>
burada evet evet.
mi?
Çak.
Burada bize laf geldi herhalde biz.
Değil mi? Evet. <laughs>
Biz, biz az yönlüler olarak.
Biz burada biz bir konuşmaya devam. <laughs>
Çok da harika.
Evet, evet.
Kemanla böyle bir başarı yakalamak, iki saat konserde insan, insanlar bazı konserlerde bile sıkılıp hani yarısında çıkıyorlar. Ama sizin konserinizi aynı ilgiyle izliyorlar.
Şöyle, e, şimdi konserlerimden görüntüler var. Bilmiyorum, seyirciler belki izlemişlerdir. E, tabii ki şöyle keman resitali diye gidiyorlar. Şimdi keman, keman resitali deyince hani e, bir anımı da anlatacağım bu konuyla ilgili. Hani keman çalıyor diye geliyorlar. Fakat insanlar geldikten sonra öyle bir coşuyorlar ki şunu söylüyorum sahnede. Keman performansını böyle bekliyor muydunuz? Hayır.
<laughs>
<laughs> Eğleniyor muyuz? Evet. Ondan sonra, tamam benim son parçam. Hayır. <laughs> O yüzden çok güzel bir şey.
Hayır. <laughs>
Ee, bu arada ufak bir şey yapayım. Ee, Popstar Alaturka vardı bilirsiniz.
Evet evet.
Orada e, ben Avusturya'dan geldim işte. Popstar Alaturka'dan dediler ki Canan Hanım canlı yayınınıza katılır mısınız? Ben de bilmiyorum hangi program nasıldır. Annem dedi ki hayır dedi, Popstar Alaturka olur mu dedi. Sen dedi klasik müzik sanatçısısın, Alaturka ile ne işin var? Ben de dedim ki anne dedim bak sonuçta Van'da orada burada bir köyde küçücük bir televizyonu olan bile keman seyredecek. Yani hani bu çok farklı bir şey. Oradaki kişi, çocuklara örnek alıyor. Aa dedi ben hiç böyle düşünmemiştim. Neyse. Çaldım ettim işte orada canlı yayında. Herkes ayakta alkışladı. Ben de hani tamam annem bu sefer mutlu olmuştur diye eve gittim. Kapıyı açtım. Anne mutlu musun diye. Surat böyle gel.
Ne oldu anne dedim ama ben hani çok şaşırdım. Kaydetmiş şeyi, programı. Şimdi ben orada sahnede çalıyorum ama döktürüyorum falan, altta şey yazıyor. Gıy gıy yaz, on beş yirmi beşe gönder, sana gıy gıy sesi geldi.
He, ona, ona sinir olmuş herhalde.
<laughs> Tabii tabii.
Ay çok güzel.
Şimdi
O neymiş hakikaten ya?
Değil mi?
Nasıl bir şey o ya?
öyle işte canım, ne yapacak bir şey.
<laughs>
<laughs> Ama bu da ülkemizin güzelliği yani, hiç ne olacak? <laughs> Tabii gıy gıyımız var.
Gıygıyımız da var, goygoyumuz da var. Ülkemizde her şeyimiz var.
Tabii tabii.
Her şey oluyor, harika. Peki e, bundan sonrası için ikisi birlikte mi? Hangisi ağır basacak?
Abi bu da artık herhalde büyüdükçe, yaş almaya başladıkça bunun şeyine erişiyorsun herhalde. Hissederek yapma işine. Bundan önce televizyon işlerimde çok güzel işlerde oynadım ama e, karakteri severek, bazen sevmeyerek de girdiğim olmuştu.
Evet.
E, ama bu sefer artık müzikten sonra özellikle yani hissederek yapmak bambaşka bir şey. Onun için hissettiğim, oynamak için can attığım bir şey olursa oynamak istiyorum.
Hmm.
İkisi çünkü sanat dalı. Şimdi bizim e, Türkiye'de şey algısı var.
Tabii.
Pardon, arkamı dönüyorum sürekli de
Hı hı.
Estağfurullah.
sorduğunuz için. Ee, Türkiye'de oyuncu mu? Ya bu şarkıcı mı? Ya halbuki yurt dışında böyle bir şey yok. Bu bir sanatın dalı. Yani resim de
Tabii canım birçok.
Yok, Keremcem de oynuyor.
çizebilirdim.
Bir sürü ama Cem Belevi var.
Yani bir, bir sürü insan var.
Herkes var.
Ev, yani herkes var ama ben o tarafta birazcık daha oyunculuk tarafıma da güvendiğim için yani bu hangisini yapıyor değil.
Hı hı.
Ben sanatla uğraşan biri denmesini hep daha çok taraftarım.
Hepsini de yapabilir.
Aynen.
Belki de bir müzikal bile olabilir yani. Niye olmasın?
İnşallah, keşke, neden olmasın.
Peki single, albüm, o, hepsini hazırlıyorsun.
Ee, var bir sürü, işte o buhran döneminde iyi ki yaşamışız ki herhalde o kadar çok çıktı ki yani şu an çok şükür bestelerim falan hepsi hazır.
Peki nerede söylemek istiyorsun? Bir e, gece kulübü, bir e, konser.
Harbiye şu an ya. İstanbul'da Harbiye isterim herhalde.
Harbiye istiyorsun.
Hı hı.
Ha güzel.
İstiyorum inşallah.
Çok iddialı. Harika.
İstiyorum yani. <laughs> Ee, inanmıyordum kendime, artık inandığım dönemdeyim. Çünkü tüketilince inşallah hedeflerimden bir tanesi şu an o.
Süper. İnşallah. Harika.